Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, eşi Tülay Aydın ile birlikte her biri el emeği göz nuru olan el işlerinden oluşan sergiyi açtı.
Tabii e, bu
Başkan Remzi Aydın, el emeği göz nuru faaliyetlerimizi bundan sonra da çok güçlü bir şekilde devam ettireceğiz dedi.
e, iştigal konusu.
Başkan Remzi Aydın ve eşi Tülay Aydın'ın Eyüp Belediyesi fuaye alanında kurdele keserek gerçekleştirdiği Nişanca Hanımeli Nakış Kursu'nun sergisinde elli kursiyer tarafından bir yıl boyunca hazırlanan yaklaşık beş yüz el işi eser bulunuyor.
Evet, ilk aşamasında.
Eserler arasında basit nakış işlemleri, iğne oyaları, Maraş işi tabir edilen el işleri, Osmanlı tarzı tesbih kutuları ve hazır gereçlerle yapılmış el işleri yer alıyor.
Öncelikle tabii ki bu uğraşı
Serginin açılışı öncesinde kürsüye gelerek bir konuşma yapan Belediye Başkanı Remzi Aydın, sergide çok güzel eserler var.
uğraşı
El emeği göz nuru faaliyetlerimizi bundan sonra da çok güçlü bir şekilde devam ettireceğiz.
terapi. Bu eserlerde bizim medeniyetimize ait, geleneklerimize ait, örflerimize ait desenlerimiz, motiflerimiz, sanatımız.
Bu kursumuz bizim için çok önemli diye konuştu. Konuşmanın ardından Başkan Aydın kursiyerlere sertifika verdi.
Maraş.
Daha sonra ise kurdele kesimi yapılarak açılış gerçekleştirildi.
Hatice Hocam siz yardımcı olun. Nasıl başlayacağız, nasıl gezeceğiz?
Başkan Aydın ve eşi Tülay Aydın birlikte gezdikleri sergide el işi eserler hakkında bilgiler de aldı.
Sanki bir, bir aşamasında evet görmüştünüz bu seccade aşamasında takımını bitirdik.
Bunları tabii yapanlar da bir